Çok ağır. Tatlım tamam, sakin ol. Ben biraz itebilir miyim? Ha, ya getirmişsin zaten. Kardeşin nerede? İlla bir şeyler alacakmış. Anne bana göre bir şey yokmuş. En son bir saattir söylemeye çalıştığımız şey de buydu ya tatlım. Tamam. Adınız neydi? Jack. Tamam. Rezervasyonunuz var tabii. Tamam. O zaman siz daire 5'te oturuyorsunuz. Tamam. Ben gidiyorum ilk önce. İlk önce önden. Değil mi kardeşim? Ah. Baba istersen yardım edelim biraz. Anne babam neden gelmedi? Hani kardeşini verdik ya uçakta, o da süreceğim diye tutturdu. Ha, İnşallah birazdan gelir. İnşallah, ama yine de geldiğini biliyoruz. Evet. Ben geldim. Ana inşallah deyince geliyormuş demek. <laughs> Alın. Aa, kafa. Özür dilerim. Heh, koydum. Çocuk. Hadi çocuğu sana veriyorum. Ben şimdi bir üstümü değiştireyim. Pijamalarımı giyiyorum. Tamam giyindim. Hadi birlikte yatağa. Hani havuza gidecektik babacığım? Akşam oldu. Uçak bizi erken indirseydi binerdik tatlım. Hı, tamam babacığım. Uyku vakti geldi. İyi geceler. Herkes üstünü örtsün. Tamam baba. Aa, sabah oldu. Anneciğim sabah oldu. Anne baba kalkın kalkın kalkın. Aa, kalkın kalkın kalkın. Hadi kalkın. Hadi marş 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 marş. Ay ne oldu tatlım bu kadar heyecanlısın? Hadi yemeğe sonra havuza gideceğiz. Havuz görmüştüm. Tamam hadi gideriz o zaman. Gidelim gidelim gidelim. Heh, sonunda ilk önce ben geldim. Ya kardeşim ayağıma takılmış. <laughs> Çok yaramazsın. Hı? Daha 8 yaşındayım abla, sen benden büyüksün. Evet tatlım doğru söylüyor. Doğru söylüyor da benim ayağıma takılma hakkı yok. Balıklı bir pasta alabilir miyiz? Ailece izlerse. Tabii ki de alabilirsiniz. Hop kaparım. Bakın burada boş yer varmış. Nerede? Hani hani? Aha bak orada bomboş yer. Kaparım. Gidiyorum.
Kaptık. Bir tane havlu alabilir miyim? Tabii ki de alın. Anne havlu unuttun. Havuza girecektik sen. Evet doğru. Tamam. Yemek bitti. Tatlım her zaman sen bitiriyorsun ama. Annen anne. Bir kere de bir bitirelim. Tamam. Hadi anne şurayı kap. Tamam kaptım. Çocuklar işte havuz. Ne oldu? Tamam. Kaşın fıs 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 fıs. Tamam. Ben asla havuza girmeyeceğim. Tatlım girmezsen girme. Sen baksana çocuklara. Tam bakıyorum. Bağlıyorum. Geliyorum. Buz gibi buz gibi. Açtın mı? Neden soruyorsun? Ne yapabilirdim? Merakımdan sordum. Annem söyledi değil mi bunu yapın diye? Evet. Anne babam geldi suya, hadi sen de gel. Tam tatlım. Hops. Oh. Foşur foşur foşur. Hops. Hops. Hop. Yuh. Uy, uy. Uy, son ateş. Çocuklar hadi çıkalım. Havlumuzu getiriyorum. Hadi çocuklar çıkın. Anne hayır. Yeni girdik. Çocuklar ıslak mı ıslaksınız, hadi eve gidiyoruz. Tamam anne geldim. Dene de ıslaklama. Ah, tamam. Banyo yapacağız evde tatlım. Ya banyo yaptık ya az önce. Tamam biz de yaptık hadi. Gidiyoruz.